elli Muhteşem Kısa Hikaye. Türkçe'ye çeviren Kürşat Yalçındağ. Hans Christian Andersen. Kibritçi Kız. Keskin bir soğuk vardı. Kar yağıyordu ve akşam karanlığı çökmek üzereydi. Yılın son gecesi olan yılbaşı gecesi. Bu soğuk havada, bu karanlıkta küçük bir kız çocuğu başı açık ve ayağı çıplak halde sokakta yürüyordu. Aslında evden çıkarken terlik giymişti. Ama ne işe yarardı ki? Bunlar anneannesinin eski terlikleriydi ve ayağına oldukça büyük geliyorlardı. Öyle büyüktüler ki küçük kız karşıdan karşıya geçerken tüm hızıyla giden iki araba üzerine doğru gelince korkudan terlikler ayağından çıkmış ve kaybolmuştu. Birini bulamamıştı. Diğerini de bir çocuk alıp kaçmıştı. Kaçarken de ileride bir çocuğu olursa terliği beşik yerine kullanacağını söylemişti. İşte bu yüzden kızcağız soğuktan morarmış bir halde, ayakları çıplak, öylece sokakta ilerliyordu. Eski önlüğünde bir sürü kibrit vardı. Kibritlerin bir kısmını da elinde tutuyordu. Gün boyu hiç kimse bir tane bile kibrit satın almamış, kimse beş kuruş vermemişti ona. Zavallı küçük kız. Karnı aç, soğuktan donmuş halde karların üzerinde yürüyordu. Bitkin ve ürkek görünüyordu. Bukle bukle ensesine düşen uzun sapsarı saçlarına lapa lapa kar yağıyordu. Ama onun hiç bu güzelliği düşünecek hali yoktu. Bütün pencerelerde ışıklar parlıyor ve sokaklardan nefis kaz eti kokuları yayılıyordu. E, yılbaşı bu gece diye düşündü. Biri hafifçe sokağa doğru taşmış iki evin arasında bir köşeye sığınıp oturdu. Küçük ayaklarını altında toplayarak oturmuştu. Ama yine de gittikçe daha çok üşüyordu. Buna rağmen eve gitmeye cesaret edemiyordu. Çünkü bir tane bile kibrit satamamış, beş kuruş bile kazanamamıştı. Babasının kızacağını düşünmüştü kızcağız. Hem zaten evde burası kadar soğuktu. Ev dediklerinin üstünde sadece bir çatı vardı. Koca koca delikleri samanlarla, paçavralarla tıkadıkları halde yine de içeride rüzgar uğulduyordu. Elleri soğuktan neredeyse kaskatı olacaktı. Ah, küçük bir kibrit nasıl da ısıtırdı onu şimdi. Kutulardan bir tane alarak duvara sürtüp parmaklarını ısıtabilseydi keşke. Sonunda eline bir tane kibrit aldı ve duvara sürttü. Nasıl da kıvılcımlanıp yandı. Ellerini üzerine getirince küçük bir mum gibi sıcak, parlak bir alevle yanıyordu. Küçük kıza pirinçten tutamakları ve koruması olan kocaman demir bir sobanın önünde oturuyormuş gibi gelmeye başladı.
Nasıl da yanıyordu ateş, nasıl rahattı. Küçük kız ayaklarını da ısıtmak istediği için uzattı. Birden alev söndü. Soba ortadan kayboldu. Kızcağız elinde yanmış kibritle kala kaldı. Bir kibrit daha yaktı. Alevi parladı ve alevin ışığı duvara vurunca duvar incecik bir tül gibi saydamlaştı. Küçük kız şimdi odanın içini görüyordu. İçeride göz kamaştıracak kadar beyaz bir örtü serilmiş, masanın üzerinde ışıldayan tabaklar duruyordu. Erik kurusu ve elmayla doldurulmuş kaz kızartmasının dumanı tütüyordu. Ardından birden kaz göğsüne saplı bıçakla beraber tabaktan aşağı atlayarak küçük kızın bulunduğu yere doğru paytak paytak yürümeye başladı. O sırada kibrit söndü. Kalın, soğuk duvardan başka bir şey görünmüyordu. Küçük kız bir kibrit daha yaktı. Şimdi ise görkemli bir yılbaşı ağacının altında oturuyordu. Geçen yılbaşında o zengin tüccarın evinde cam kapıdan bakıp gördüğü ağaçtan çok daha büyük, çok daha süslüydü bu ağaç. Yeşil dallarında yüzlerce mum yanıyor, vitrinlerde sergilenenlere benzeyen rengarenk eşyalar yukarıdan ona bakıyorlardı. Küçük kız ellerini havaya kaldırdığı sırada kibrit söndü. Bir sürü yılbaşı mumu gökyüzüne yükseliyor, küçük kız bunların birer yıldıza dönüştüğünü görüyordu. Derken yıldızlardan biri kaydı ve gökyüzünde alevden uzun bir çizgi bıraktı. Şimdi biri söylüyor dedi küçük kız. Kendisine iyi davranan tek kişi olan ve uzun zaman önce ölen büyük annesi, bir yıldız kaydığında ölen birinin ruhu göğe yükselir demişti. Kibritçi kız duvara bir kibrit daha sürttü. Kibrit yanar yanmaz etraf aydınlandı ve aydınlığın içinde nurlu, sevimli yüzüyle büyük annesi belirdi. Büyük anne dedi küçük kız. Beni de al yanına. Biliyorum, kibrit söner sönmez kaybolacaksın. Sıcacık soba, güzelim kaz kızartması ve o süslü yılbaşı ağacı nasıl kaybolduysa sen de kaybolacaksın. Sonra telaşla kalan kibritlerin hepsini ardı ardına yaktı. Büyükannesinin gitmesini istemiyordu. Kibritler öyle parlak yanıyordu ki ortam gün gibi aydınlanıyordu. Büyükannesi hiç bu kadar büyük, bu kadar güzel görünmemişti gözüne. Küçük kızı kollarına aldı ve ikisi birlikte pırıl pırıl bir aydınlıkta, mutluluk içinde gökyüzüne yükseldiler. Artık soğuk, açlık ve korku küçük kızdan uzaktı. Bambaşka bir hayattaydı şimdi. Sabahın erken saatlerinde yoldan geçenler küçük kızı bir evin köşesinde otururken gördüler.
Kıpkırmızı olmuş yanakları ve dudaklarındaki bir gülümseme ile yılın son gecesinde çok üşümüştü. Yeni yılın ilk sabahı onun küçük bedeni üzerinde doğdu. Neredeyse hepsi yanmış bir yığın kibritle oracıkta öylece oturuyordu. Isınmak istemiş diyordu görenler. Ama onun gördüğü güzel şeyleri, kibrit alevinde kurduğu hayalleri hiçbiri bilmiyordu.